Hepimiz zarif olmanın gücünü ve etkisini biliriz. Ama zarif olmak sadece şık giyinmekten veya nazik sözler söylemekten ibaret değil. Gerçek zarafet tavırlarınızda, davranışlarınızda ve insanlarla olan ilişkinizde gizlidir. Peki bunu nasıl başarabiliriz? İçsel dengeyi nasıl bulur ve bunu çevremize nasıl yansıtabiliriz? Bu videoda zarif bir kişilik geliştirmenin beş önemli yolunu keşfedecek ve hayatımıza nasıl entegre edebileceğimizi öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. bir. Duruş ve vücut dili. Zarif olmanın temel taşlarından biri beden dilinin gücünü kullanabilmektir. Duruş, kişiliğinizi, güveninizi ve kendinizi ifade ediş şeklinizi doğrudan yansıtır. Zarif bir duruş, hem içsel gücünüzü hem de dış dünyaya karşı olan saygınızı gösterir. Dik bir duruş, omuzların geriye doğru, başın hafifçe yukarıda olması, kendine güveni simgeler ve çevrenizdeki insanlara pozitif bir etki bırakır. Ayrıca vücut dilinizde nazik ama güçlü hareketler önemlidir. Hızlı, aceleci hareketler yerine sakin ve ölçülü hareketler zarafeti artırır. Mesela bir şey verirken ya da alırken ellerinizi yavaşça ve nazikçe hareket ettirmeniz zarif bir etki yaratır. Yavaş hareketler bir kişinin çevresine güvenle ve sakinlikle yaklaşmasının bir işaretidir. Göz teması da vücut dilinin bir parçasıdır. Gözlerinizi başkalarına karşı nazikçe ama kararlı bir şekilde yönlendirmek, onları dinlediğinizi ve önemsediğinizi gösterir. Ancak bakışlarınızın çok keskin veya sürekli olmamasına dikkat edin. Göz teması doğal ve rahat olmalı. Duruşunuzu, vücut dilinizi ve genel tavrınızı düzgün tutarak çevrenizdeki insanlara kendinizi zarif ve olgun bir şekilde ifade edebilirsiniz. Bu yalnızca fiziksel bir görünüş değil, aynı zamanda ruhsal bir dengeyi de yansıtır. Bu arada videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız beni en etkili şekilde desteklemiş olursunuz. iki. Nazik ve anlayışlı konuşma. Zarif olmak sadece nasıl göründüğünüzle değil, aynı zamanda nasıl konuştuğunuzla da ilgilidir. Nazik ve anlayışlı bir dil kullanmak, insanlarla olan ilişkilerinizde büyük bir fark yaratır. Kelimelerinizi dikkatli seçmek, kendinizi ve diğerlerini kırmadan ifade edebilmek, zarafetin temel unsurlarındandır. Nazik bir şekilde konuşmak, karşıdaki kişiye saygı ve değer verdiğinizi hissettirir. Sert, agresif ya da eleştirel bir dil kullanmak yerine yumuşak ve kibar bir tonla konuşmak, insanları daha rahatlatır ve sizinle iletişim kurmalarını kolaylaştırır. Örneğin birine teşekkür ederken "çok sağ ol" yerine "gerçekten çok naziksiniz, çok teşekkür ederim" gibi bir ifade kullanmak karşınızdaki kişiye daha derin bir takdir duygusu verir. Bunun yanı sıra nazik konuşma, kelimelerinizi ölçülü seçmekten de geçer. Sözlerinizin gücünü ve etkisini göz önünde bulundurarak herhangi bir durumu ne olumlu ne de olumsuz şekilde abartmamak gerekir.
Karşınızdaki kişinin görüşlerine saygı göstermek, anlamadığınız bir konuda bile empati yaparak dinlemek, zarif bir yaklaşımın önemli göstergelerindendir. Anlayışlı olmak, sadece başkalarını dinlemek değil, aynı zamanda onların bakış açılarından da anlam çıkarabilmektir. İnsanların hislerini ve düşüncelerini anlamak, onlara kendilerini değerli hissettiren bir ortam yaratır. Bu yaklaşım hem kişisel hem de profesyonel yaşamda sizi daha zarif kılar çünkü her insan farklıdır ve bazen sadece doğru bir şekilde dinlenmek bile çok anlamlıdır. Nazik ve anlayışlı konuşarak insanlar arasındaki güveni ve saygıyı artırabilir, hem kendinizi hem de çevrenizdeki insanları daha huzurlu ve rahat bir ortamda tutabilirsiniz. üç. Zarif giyinmek ve iyi hijyen. Zarif olmak sadece içsel özelliklerle değil, dış görünüşle de alakalıdır. Zarif bir görünüm, genellikle sade ama şık bir tarzla ve iyi bir kişisel bakım anlayışıyla mümkün olur. Giyiminiz, kim olduğunuzun bir yansımasıdır ve insanların size olan ilk izlenimini büyük ölçüde etkiler. Ancak zarif giyinmek demek her zaman pahalı veya gösterişli kıyafetler giymek anlamına gelmez. Önemli olan kıyafetlerinizi vücut tipinize, kişiliğinize ve ortamınıza uygun seçmek, rahat ve kendinizi iyi hissettiren bir tarz yaratmaktır. Zarif giyinmek aşırıya kaçmamakla ilgilidir. Gereksiz abartılardan kaçınarak sade, şık ve zarif parçalar tercih etmek hem sizi daha sofistike gösterir hem de çevrenize saygılı bir şekilde yaklaşmanızı sağlar. Örneğin koyu tonlarda veya pastel renklerde sade bir elbise veya şık bir bluz zarafetinizi ortaya koyar. Abartılı desenler, aşırı renk karışımları veya çok fazla aksesuar kullanmak bazen şıklığı zedeler ve dikkati dağılmasına neden olabilir. Şıklık sadelikte ve uyumda gizlidir. İyi hijyen ise zarifliğin temel bir unsurudur. Temiz, bakımlı ve düzenli olmak, dışarıda olduğunuzda ve insanların sizi gördüğünde güven ve saygı uyandırır. Cildinizin, dişlerinizin, saçlarınızın temiz ve bakımlı olması tıpkı kıyafetleriniz gibi sizin zarifliğinizi pekiştirir. Ayrıca tırnak bakımı, parfüm seçimi ve kişisel bakım gibi detaylar da çok önemlidir. Kişisel hijyen sadece temiz olmak değil, aynı zamanda kendinize özen göstermek ve kendinizi iyi hissetmektir. Zarif bir kişi dış görünüşüne olduğu kadar içsel dünyasına da özen gösterir. İyi bir hijyen ve zarif giyim sadece başkalarına değil, aynı zamanda kendinize de değer verdiğinizin bir işaretidir. Kendinizi bakımlı ve şık hissettiğinizde özgüveniniz artar ve bu da zarafetinizi daha çok ortaya çıkarır. Zarif giyinmek ve iyi hijyen alışkanlıkları geliştirmek her zaman ilk izlenimde fark yaratır ve insanlarla olan ilişkilerinizde pozitif bir etki bırakır.
dört. İyi bir dinleyici olmak. Zarif olmanın en etkili yollarından biri başkalarını gerçekten dinlemektir. İyi bir dinleyici olmak hem iletişiminizi güçlendirir hem de karşınızdaki kişiye değer verdiğinizi gösterir. İnsanlar kendilerini dinleyen biriyle daha rahat hissederler çünkü bu onlara saygı ve ilgiyi hissettirir. Zarif bir kişi sadece konuşmakla kalmaz. Aynı zamanda başkalarının söylediklerine de dikkatle kulak verir. İyi bir dinleyici olmak sadece sessiz kalmak ve karşınızdaki kişiyi duymak değildir. Aktif bir şekilde dinlemek ve anlayış göstermek gerektirir. Bunu yaparken karşıdaki kişiyi kesmeden, ona tam anlamıyla odaklanarak ve söylediklerine derinlemesine ilgi göstererek dinlemek önemlidir. Göz teması kurarak, başınızı hafifçe sallayarak veya kısa onay cümleleri kullanarak, örneğin evet, anlıyorum veya bu çok ilginç, dinlediğinizi ve paylaşılan düşüncelere değer verdiğinizi belirtebilirsiniz. Ayrıca iyi bir dinleyici olmak, sabırlı olmayı da gerektirir. İnsanlar bazen duygusal olarak açıldığında ellerindeki tüm düşünce ve duyguları paylaşmak isterler. Bu durumda sabırlı olmak, acele etmeden karşınızdaki kişinin sözlerini tamamlamasına fırsat vermek çok önemlidir. Sabır, zarif bir kişiliğin en güzel yansımasıdır. Dinlerken zaman zaman empati yaparak, kişinin durumunu anlamaya çalışmak ve ona duygusal olarak destek olmak da zarifliğinizi pekiştirir. Dinleme sürecinde dikkatli olmak ve söyledikleriyle ilgilenmek, ilişkilerde güven oluşturur. İnsanlar onları dinleyen ve anlayan birinin yanında kendilerini daha rahat ve değerli hissederler. Bu, iş yerinde, arkadaş çevrenizde veya romantik ilişkilerde zarif bir etki yaratır. Aynı zamanda iyi bir dinleyici olmak kendinizi doğru ifade etmenize de olanak sağlar. Çünkü bir kişinin hislerini ve düşüncelerini tam olarak anladığınızda daha anlamlı ve yerinde geri dönüşlerde bulunabilirsiniz. Sonuçta iyi bir dinleyici olmak yalnızca başkalarını anlamakla değil, onlara değer verdiğinizi ve onların seslerini duyduğunuzu hissettirmekle ilgilidir. Zarif bir kişi başkalarına kendilerini özel hissettirir ve bu da en güçlü zarafet göstergelerindendir. beş. Özgüvenli olmak fakat kibirli olmamak. Zarif bir kişilik özgüveniyle parlar. Ancak bu özgüvenin kibirle karışmaması önemlidir. Özgüven, kendinizi olduğunuz gibi kabul etmek ve güçlü yönlerinizin farkında olmakla ilgilidir. Kibir ise başkalarından üstün olduğunuzu hissetmek ve bunu gösterme çabasıdır. Zarif olmak, kendinizi başkalarına üstün görmeden, ancak kendinize değer vererek hareket etmektir. Özgüvenli olmak, ne söylediklerinizde ne de yaptığınızda çekingen ya da kararsız olmanızı gerektirmez. Özgüven, kendinizi ifade ederken rahat olmak, duruşunuzda güvenli bir izlenim bırakmak ve her durumda sakin kalabilmektir.
Kendine güvenen bir kişi fikirlerini açıkça ve net bir şekilde ifade eder. Ama bu ifadelerinin arkasında kibirli bir tutum yoktur. Özgüven, başkalarını küçümsemek ya da kendini diğerlerinin üstünde görmekle değil, kendi değerine sahip çıkmakla ilgilidir. Özgüvenli bir kişi, başarılarını sergilerken başkalarını da takdir eder. Bu da zarifliğin bir başka göstergesidir. Başarılarınızı ve güçlü yönlerinizi başkalarına karşı mütevazı bir şekilde ifade edebilmek. Yani kendinizin farkında olmak ama bunu başkalarına göstermek için bir fırsat olarak kullanmamak zarafetin temel bir parçasıdır. Örneğin bir başarıyı kutlarken "Bu benim için harika bir deneyimdi ama takım arkadaşlarımın da katkısı çok önemliydi" gibi bir yaklaşım hem özgüveninizi gösterir hem de kibirden uzak durur. Ayrıca özgüvenli bir kişi başkalarını aşağılamadan veya küçümsemeden kendi yolunda ilerler. Karşınızdaki kişinin düşüncelerine ve fikirlerine saygı göstererek kendinizi ifade etmek ve başkalarının görüşlerini de duymak zarif bir davranıştır. Kibirli olmak, başkalarını küçümsemek veya onların fikirlerini dikkate almamakla eşdeğerdir. Ancak özgüvenli bir kişi bu tür bir yaklaşımda bulunmaz. Kendinizi güçlü hissettiğinizde çevrenizdeki insanlara da kendilerini güçlü hissettirecek şekilde davranırsınız. Özgüvenli olmak, aynı zamanda kendinizi geliştirmeye açık olmak ve kusurlarınızı kabul edebilmekle de ilgilidir. Zarif bir kişi kendi sınırlarını bilerek daha iyi olmak için çaba harcar. Ancak asla bu süreci kibirli bir şekilde yansıtmaz. Kendini geliştirmek, başkalarını küçümsemek değil, sadece daha iyi bir versiyonunuzu yaratmaya yönelik bir yolculuktur. Sonuç olarak zarif olmak sadece dış görünüşle ilgili bir şey değil, içsel bir denge, empati ve kendine saygı ile de şekillenir. Duruşunuz, konuşma biçiminiz, dinleme beceriniz, giyiminiz ve özgüveniniz. Tüm bu unsurlar bir araya geldiğinde çevrenizdekilere kendinizi değerli ve zarif bir şekilde sunabilirsiniz. Zarif olmak, başkalarına saygı göstermek, onlara ilgiyle yaklaşmak ve aynı zamanda kendinizi de olduğu gibi kabul etmekle ilgilidir. Unutmayın, zarif bir insan yalnızca başkalarına iyi davranmakla kalmaz. Aynı zamanda kendisine de özen gösterir. Bu tavır hem sosyal ilişkilerinizde hem de kişisel gelişiminizde önemli farklar yaratacaktır. Her biri farklı olsa da zarif olmak evrensel bir dil gibidir. İnsanlara kendilerini değerli hissettirir ve sizi çevrenizdeki herkesin takdir ettiği biri yapar. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, kadın dünyayı değiştirecek güce sahip olan kişidir. Kendi yolunuzu cesurca açın ve her anın tadını çıkarın.